Lüks düğün organizatörleri ve düğün salonları hazinenin radarına takıldı. Bakanlık bünyesinde faaliyet gösteren Gelir İdaresi Başkanlığı yılbaşından bu yana yaptığı denetimlerde 3,6 milyar liralık kayıt dışı gelir tespit etti.
Hazine ve Maliye Bakanlığı kayıt dışı denetimlere devam ediyor. Gelir İdaresi Başkanlığı son olarak lüks düğün organizatörleri ve düğün salonlarını mercek altına aldı. Düğün organizasyon hizmeti sunan firmalara yönelik çalışmada yılbaşından bu yana 474 düğün salonunda 1226 fiili denetim yapıldı. 4623 mükellef de yapay zeka destekli analiz sürecine tabi tutuldu. Mükellefler vergi beyannamesi, işlem hacmi, banka hareketleri, fatura düzenlemesi ve sosyal medya faaliyetleri gibi çok sayıda incelemeden geçti. Gelir ve beyan arasındaki en yüksek farksa lüks düğün hizmeti sunan organizasyon firmalarında görüldü. Elde edilen bulgularsa sektörlerdeki kayıt dışılığın boyutunu gözler önüne serdi. Böylece düğün salonları ve lüks düğün organizatörlerine yönelik 3,6 milyar liralık kayıt dışı gelir ortaya çıktı. Diğer yandan 1600 civarındaki mükellef riskli olarak değerlendirilirken riskli mükellefler izaha davet edilerek gerekli açıklamaları sunmaları istendi. Konuyu değerlendiren Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kayıt dışı ekonomiye neden olan sektörleri denetlemeyi sürdüreceklerini belirtti.
İstanbul Tem Otoyolu Halkalı mevkiinde aralarında 3 aracın karıştığı zincirleme kaza meydana geldi. Kazada bir kişi